Öncelikle 2022-2023 yılı zeytin ağacı gibi uzun ömürlü, zeytin taneleri gibi çok bereketli, zeytinyağı gibi de çok sağlıklı bir sezonumuz olur. Bu sene Aliağa, Yeni Şakran kendi bölgemizde ciddi anlamda zeytin ağaçlarımızda doluluk oranımız var. 3 makine 24 saat kapasiteyle şu anda üretimlerimiz devam etmektedir. Bu sene üretimlerimizin içine erken hasat soğuk sıkımı zeytinyağından hariç 3 tane aromatik özellikle yağ elde ettik. Bunlar ciddi anlamda rağbet gördü. Bunların içinde kekik aromalı zeytinyağımız var. Limon aromalı zeytinyağımız var. Defne aromalı zeytinyağımız var. Erken hasat dediğimiz soğuk sıkım 0,3 dizem anne sütüne emsal bir zeytinyağı ürettik. Ayrıca işletmemizde zeytin çekirdeğini geri dönüşüm olarak kazandırıyoruz. Bunu da yakıt olarak satıyoruz. Bu da tam bir doğa dostudur. Kalorisi yüksektir. Sattığımız insanlar gayet memnundur. Allah hayırlı bol bereket bir sezon geçmemizi nasip etsin.